Herkese merhaba. Bugün 30 Ağustos. Zafer Bayramımızı kutluyorum. Şu anda yola çıktım. Ama nereye gideceğim bilmiyorum. Öyle gidiyorum bakalım. Yolda görüşürüz. Birinci köprüyü geçtik. Ortaköy'ü geçtik. Biraz fotoğraf çektik. Bakalım fotoğrafları beğenecek misiniz? Yine rüzgara yakalandım. Deli gibi esiyor karşımda.
Hop. İkinci köprüyü de geçiyorum. Bu arkadaşlardan ayrılmıştım. Tekrar karşılaştık. Yine arkalarına yapıştım. Şu anda Sarıyer'deyim. 44 kilometre oldu yola başlayalı. Yolda bir grupla karşılaştım. Bayağı birlikte sürdük. Bir ara onları bıraktım. Biraz fotoğraf falan çektim Galata Köprüsü'nde. Sonra tekrar karşılaştık. Yine buraya kadar sürdük. Onlar Çayırbaşı'ndan geri döndüler. Ben de Sarıyer'e geldim. Burada biraz dinleniyorum. İleriden gök gürültüleri gelmeye başladı. Peki yağacak gibi gözükmüyor ama sol tarafta biraz hava kapandı. Şimdi buradan geri döneceğim ben. Ama acelem yok. Yavaş yavaş dönüyorum. Ara ara fotoğraf çekiyorum. Yine gök gürültüleri geliyor oradan. Bayağı da rüzgar vardı. Şimdi karşımdan esiyordu buraya gelene kadar. İnşallah şimdi rüzgar yön değiştirmeden rüzgarı arkama alarak geri dönerim. Şu anda Emirgan Korusu'ndayım. Gerçekten muhteşem bir yer burası. En son geldiğimde, tabii birkaç sene önce gelmiştim. Her yerde laleler vardı rengarenk. Herhalde şu anda mevsimi değil. O zaman gelince daha da bir muhteşem oluyor ama şu anda da çok güzel. Bisiklet konvoyu var. Ben de katılacağım şimdi.
30 Ağustos Zafer Bayramı için bir tur yapıyorlar şu anda bisikletçiler. Onlarla biraz geldim, geri döndüm. Ama hava çok sıcak. Daha fazla dayanamayacağım. Bir an önce turu bitirmek istiyorum. Evime dönmek istiyorum. O yüzden ben ayrıldım. Biraz sürdüm buraya kadar. Şimdi geri döndüm. Onlar devam ediyorlar. Nereye gittiklerini bilmiyorum. Ama bayağı kalabalıktı. Güzel bir tur yapmışlar. Yapanları tebrik ediyorum. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bugün böyle sakin bir tur oldu. Keyif turu oldu. Sarıyer'e gittim, gezdim. Biraz fotoğraf çektim. Acelem yoktu, öyle yavaş yavaş gittim geldim. 67 kilometre olmuş. Bugün de böyle bitiriyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.